Dağıtımı yani distribution'ı en basit haliyle bir ürünün veya bir içeriğin üreticiden tüketiciye ulaşma süreci olarak tanımlayabiliriz. Bir şirket için dağıtım, ürünlerini mağazalara sokmak, e-ticaret sitelerine koymak ya da kendi satış kanalları üzerinden müşteriye ulaştırmak demek. Medya için dağıtım, içeriklerini televizyon, YouTube, TikTok, podcast veya gazete aracılığıyla insanlara ulaştırmak. Teknoloji için dağıtım, yazılımın uygulama mağazalarında yer alması, sosyal medya aracılığıyla yayılması ya da işletim sistemine gömülmesi olabilir. Yani dağıtım eşittir ürünü müşteriye nasıl götüreceğim sorusunun cevabı aslında. Bugün bir ürünün kalitesi kadar, hatta çoğu zaman ondan fazla dağıtım gücü belirleyici oluyor. Çünkü en iyi ürünü bile kimse görmezse, satın almazsa bir değeri olmuyor. Günümüzde artık bir ürün oluşturmak, bir ürüne aylarca hatta yıllarca harcamak problem değil. Yapay zeka devrimiyle birlikte ürünleri, prototipleri çok hızlı yaratıp piyasaya sürebilir hale geldik. Artık en büyük problemimiz her zaman problem olan distribution yani dağıtım problemi. O yüzden önümüzdeki yıllarda dağıtım kanalı güçlü olan şirketler, dağıtım kanalının hatta kendisi olan şirketler bizim için çok daha önemli olacak diye öngörüyorum. Daha iyi anlamak için bu tırnak içinde dağıtım ekosistemine yakından bakalım. iki binlerin başlangıcıyla başlayalım. Google ve S E O çağı yani Search Engine Optimization çağı. İnternet hızla yaygınlaşıyor, milyonlarca site açılıyor, insanlar aradığını Google'da buluyor, şirketler için görünür olmanın yolu arama sonuçlarında üst sıralara çıkmaktan geçiyor. S E O ajansları, içerik pazarlaması bu dönemin yükselen trendi. Yani bu dönemde ürünü yap ama Google'da çıkmazsan kimse görmez dönemi. iki binlerin ortasına geldiğimizde e-ticaret platformlarının yavaş yavaş yükselişiyle karşılaşıyoruz. Amazon, eBay, Alibaba gibi platformlar ürünleri tek çatı altında toplamaya başlıyor. Küçük üretici bile bu platforma girerek global müşteriye ulaşmaya başlıyor. Distribution artık kendi siteni kurmak değil, pazar yerinde var olmak oluyor. Yani burada da kilit nokta platformu kontrol eden distribution'da kontrol eder oluyor. Şimdi birazcık daha böyle iki bin sekiz iki bin on iki arasına geldiğimizde sosyal medya viral etki devreye girmeye başlıyor. Facebook, Twitter, YouTube devreye giriyor. Birinin ürünün viral olması, milyonlarca kişiye ücretsiz ulaşabilmesi mümkün hale geliyor. Sonra reklam modelleri piyasaya çıkıyor. Distribution artık hedefli reklam demek haline geliyor. Burada da aslında bu dönemde de sosyal medya hem bedava erişim hem de ücretli dağıtımın merkezi haline geliyor diyebiliriz. Şimdi iki bin on beşlere geldiğimizde, yani iki bin on iki bin on beş arası bu sefer de mobil devrim App Store çağı başlıyor.
iPhone ve Android telefonların çıkışı ile her şey cebe taşınıyor. App Store ve Google Play ürünlerin milyarlarca kişiye ulaşmasına sebep oluyor. Ee, ama milyonlarca uygulama içinde sıyrılmak için kullanıcı edinme kampanyaları da şart hale geliyor. Distribution artık cebimizde ama görünür olarak da giderek pahalılaşıyor bu dönemde. Şimdi daha sonra biraz daha iki bin on beş iki bin on altılara doğru geldiğimizde Freemium Network Effect de devreye giriyor. İşte Dropbox'ın arkadaşını getir, ekstra depolama kazan. İşte Spotify'ın ücretsiz modeli başlıyor. Zoom ücretsiz toplantı modeliyle büyüyor. Ürün içine gömülü viral döngüler dağıtımı otomatik hale getiriyor ve distribution artık ürünün içinde tasarlanan bir mekanizma haline geliyor diyebiliriz. Şimdi iki bin on beş iki bin yirmilere geldiğimizde influencer marketing ve subscription ekonomisi daha da ön plana çıkıyor. İnsanlar aslında o sıkıcı reklamlardan, e, sıkılmaya başladığında ürünlerini influencerlar üzerinden dağıtmaya başlıyor. Instagram, YouTube, TikTok distribution gücü artık aslında influencerlarda, kişilerde, e, kalmaya başlıyor. Diğer yandan Netflix, Spotify, SaaS dediğimiz bu şirketler bu modelle birlikte subscription modeliyle sürekli erişim yaratmaya başlıyor. Distribution gücü artık kişisel markalarda ve sürekli gelir modellerinde toplanmaya başlıyor. Şimdi iki bin yirmiden bugüne geldiğimizde ise algoritmalar çağı diyebiliriz belki. İşte TikTok keşfet algoritması ile küçük oyuncuları bile global sahneye bir anda çıkarmaya başlıyor. Ee, artık önemli olan ürünü kimlere gösterecek algoritma sorusu. Çünkü algoritmalar her şeyi yapmaya başlıyor. Ee, yapay zeka ile kişiselleştirilmiş dağıtım başlıyor. İşte Spotify önerileri, YouTube tavsiyeleri, ChatGPT gibi araçlarla içerik yönlendirmesi vesaire gibi. Distribution artık aslında algoritmaların kontrolünü haline geliyor. Peki bundan sonra ne olacak ve biz yatırımcılar için bu değişimi nasıl okumalıyız? Dağıtım geleceğine baktığımızda algoritmalar güçleniyor. İşte TikTok, YouTube, Instagram gibi platformlarda kimin parlayacağını algoritmalar belirliyor dedik. Yapay zeka devreye giriyor. Artık ürün tanıtımı kişiselleştirilmiş olacak. Yani herkes farklı içerik, farklı teklif görebilecek. Platform ekonomisi derinleşiyor. Küçük üretici bile doğru platformu seçerse global dağıtım ağına bir anda başlayabilir hale geliyor. Geldi ve gelmeye de devam edecek. Dağıtım gelecekte daha çok algoritmaların ve platformların elinde olacak gibi gözüküyor. Gelelim bizim sorumuza. Yatırımcı bu noktada ne yapmalı? Bir şirkete yatırım yaparken ürünü iyi mi sorusundan önce distribution stratejisi güçlü mü sorusunu sormalıyız bence, bana kalırsa. Müşteri edinme maliyeti düşük mü? Platform bağımlılığı var mı? Organik büyüme kanalları oluşturmuş mu? Geçmiş yirmi yılın kazananlarına baktığımızda işte Google, Amazon, Apple, Meta, TikTok hepsinin ortak noktası distribution kanallarını kontrol etmeleri. Bakın bu çok çok önemli. Google, Amazon, Apple, Meta, TikTok hepsinin ortak noktası distribution kanalını kontrol etmeleri, kanalın kendisi olmaları. Yani sadece ürün üreten değil, dağıtım kanalı olan şirketlere odaklanmak önemli.
Network efekti olan şirketleri seçmek bizim faydamıza olacaktır diye düşünüyorum. Yani kullanıcı arttıkça değeri artan iş modelleri dağıtımda kendi kendini büyütüyor. Örnek olarak işte sosyal medya, pazar yerleri, fintech ağları vesaire diyebiliriz. Bu noktadan sonra yeni distribution trendlerini takip etmeliyiz diye düşünüyorum. Bunlar neler olabilir? İşte A I destekli tavsiye sistemleri, kişiselleştirilmiş reklam teknolojileri, mikro influencer ağları. Bu sektörlerde erken pozisyon almak yatırımcı için fırsat yaratacaktır diye düşünüyorum. Son yirmi yılda gördük ki ürün değil, distribution kazandırıyor. Bir sonraki Google'ı, Amazon'u ya da TikTok'u yakalamak isteyen yatırımcı yeni dağıtım kanallarının kimde olduğunu takip etmeli diye düşünüyorum. Şu anki tabloya baktığımızda distribution kanallarını birkaç kategoride özetleyebiliriz. Birinci grup teknoloji devleri. İşte Google, Apple, Amazon, Meta ve TikTok gibi şirketler sadece ürün satmıyorlar, altyapıyı, kullanıcı erişimini ve veriyi de kontrol ediyorlar. Bu da onları dağıtımın asıl sahipleri yapıyor. İkinci grup sosyal medya ve içerik platformları. İşte TikTok, YouTube ve Instagram gibi platformlar sahip oldukları algoritmalarla kimin öne çıkacağını belirliyor. Bir içeriğin viral olması ya da görünmez kalması tamamen bu platformların tek elinde, kontrolünde diyebiliriz. Üçüncü grup pazar yerleri. Amazon, Alibaba, işte Trendyol, Hepsiburada gibi pazar yerleri üretici ile tüketiciyi buluşturuyor. Küçük bir satıcı bile bu platformlara girerek global kitlelere ulaşabiliyor. Burada da dağıtım kanalı tamamen platformun elinde. E, dördüncü grup bulut ve altyapı sağlayıcıları. Amazon Web Services, Microsoft Azure ya da Google Cloud gibi şirketler aslında sahnenin arkasında tüm dağıtımı mümkün kılan altyapıyı sağlıyor. İçeriğin ve ürünün dünyanın dört bir yanına hızlıca ulaşabilmesi tamamen bu ağlara bağlı. Beşinci grup influencerlar, artık tek başına bir kişi milyonlara ulaşabiliyor. Instagram, YouTube ve TikTok fenomenleri ürünleri veya fikirleri doğrudan kitlelere taşıyabiliyor. Bu da bireysel markaları güçlü bir dağıtım aracı haline getiriyor. Peki sizce ileride dağıtım gücü hangi şirketlerde olacak? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.